Numan Bey, bir zehirlenmiş bir iklim, siyasi iklim doğuruyor biraz bu işler. Benim dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla. Yani e, bir hakaret karşısında ya bu da olmadı, yani bu üslup da üslup değil, yani bu bir siyasi eleştiri değil. Hatta bu sert siyasi eleştiri de değil. Yani ben sert siyasi eleştiriye de varım. Yani siyasi eleştiri yapılabilir, Cumhurbaşkanı da eleştirilebilir, herkes eleştirilebilir.
Hiç şüphesiz.
Ya bu iklimi öyle öyle bir zehirli iklim var ki hani bunu e, gördüğü halde, yani bunun aslında kabul edilemez bir üslup olduğunun bal gibi farkında olduğu halde bunun altını çizmekten imtina eden, hatta buna arka çıkan bir yaklaşım var. Ben bunu zehirli bir siyasi iklime bağlıyorum. Yani böyle bir kültürel e, tartışmaların ayyuka çıkmasına bağlıyorum. Burada bir cepheleşmenin de izleri var. Yani burada sizin de bir sorumluluğunuz var mı? Hani bu cepheleşmenin artması, yani parti olarak e, bu e, siyasi iklimin zehirlenmesi konusunda siz de kendinize bakıp bir öz eleştiri yapıyor musunuz?
Şimdi bazen e, bazı şeyler, hani Türkçe'de de güzel bir laf var, e, bir şerden hayır doğar diye. Şimdi bu sözde gazetecinin bu ağır hakareti aslında muhalefet partilerine de bu zehirlenmiş zemini düzeltmek için bir fırsat vermişti. Ama burada sizin söylediğiniz gibi, benim de ifade etmeye çalıştığım gibi, burada durumu düzeltip kardeşim bu eleştiri falan değildir, böyle ağır hakaret mi olur Cumhurbaşkanı'na deyip bir şey söyleselerdi, aslında bundan sonra yapılacak olan siyaset arenasını, alanını zehirleyecek olan e, bütün sözlerin de e, tabiri caizse ağızlarda tıkanmış olurdu. Ama maalesef boşluğa düşürmüş olurdu.
Boşluğa düşürmüş olur.
E, maalesef özellikle muhalefet cephesinde uzunca bir süredir şöyle bir anlayış var. Ben de bunu iki bin on üçün Mayıs ayından itibaren başlatılabilir. Gezi Parkı eylemleriyle birlikte başlayan süreç ve belki e, işte ondan az öncesinden başlayan e, bir süreç var. E, sürekli yani Tayyip Erdoğan gitsin de nasıl giderse gitsin. AK Parti iktidar düşsün de nasıl düşerse düşsün. Kim kimle nasıl ittifak yaparsa yapsın. Kim hangi sözü söylerse söylesin. Hatta kim hangi sokak eyleminin içerisinde olursa olsun, yeter ki bu hükümeti, bu Erdoğan'ı bir şekilde Türkiye'nin başından indirebilelim. Ee, biraz on beş Temmuz'dan sonra böyle bir hafta kadar bu dil biraz düzeldi. Ee, ama maalesef tekrar ondan sonra aynı saldırgan üslupla hiç bir araya gelmeyecek insanların e, hiç birbirine benzemez konular üzerinden e, Erdoğan karşıtlığını inşa etmeye çalışmaları. Hatta bir ara giderse nasıl giderse gitsin, e, yani Demokrasilerde bir e, kişinin, seçilmiş bir hükümetin nasıl gideceği bellidir. Oyla gelir, oyla gider. E, neredeyse bunu bile tartışmaya açacak kadar maalesef pervasız, ileriye giden, demokratik kuralları, teamülleri alt üst eden bir anlayışla saldırılar oldu. Neyse son zamanlarda demokratik olarak bunu değiştirebiliriz gibi bir anlayış daha başat görünüyor. Dolayısıyla burada e, ağır sorumluluk muhalefete düşüyor. Çünkü e, muhalefet bu anlamda uzunca bir süredir, iki bin on üç diyorum, neredeyse on yıla yaklaşık bir süredir, sekiz dokuz yıldır çok ağır bir üslupla, e, zaman zaman hezeyanlarla, ya bu lafta söylenir mi diye e, e, böyle gördüğümüz üsluplarla e, saldırıyı kendileri için bir siyaset olarak görüyorlar. Bunlar birike birike maalesef siyaset alanını zehirliyor. Ama burada
Onlar onlarla konuştuğumuzda onlar da iktidar dilinin bu şekilde olduğunu söylüyorlar. İktidar dilini eleştiriyorlar.
e, yani şimdi sürekli o, o e, arşivleri çıkarıp tek tek olaylar üzerinden konuş, konuşabiliriz sabaha kadar. Ama sonuçta burada herkesin ortak olarak gelmesi gereken nokta şurası.
Bu bir yerde bitmesi lazım.
Yani biz birbirimize karşı e, muhalefet ediyoruz. Birbirimizin fikirlerine karşı mücadele ediyoruz. E, demokrasi meydanında en güçlü mücadeleyi veririz. Basa bas sabahlara kadar tartışırız. E, en yüksek perdeden tartışırken sözlerimizi söyleriz. Projelerimizi beğenmezsek alternatif projelerimizi gündeme getiririz ama asla hakareti, asla ötekileştirmeyi, asla hele hele bu sözde gazetecinin yaptığı ve ne yazık ki muhalefet liderlerinin bir kısmının arka çıktığı gibi bu kadar ağır hakaretleri de siyasetin aracı olarak görmeyiz. Ben demin söyledim, yani benim şu anda bu ortamda birisi Kılıçdaroğlu'na e, ya da Akşener'e bu şekilde hakaret etmiş olsa ben ağzının payını verip susarım, sustururum.
Şimdi bir tabii doğrusu odur.
Doğrusu budur, böyle olması lazım.
Doğrusu odur.
Bu fırsatı kaçırmışlardır.
Yani tabii ki burada birisi stüdyoda sizin yanınızda, bizim yanımızda Kılıçdaroğlu'yla yok ahır diyecek, yok işte bilmem böyle bir laf edecek.
Kabul edilemez yani.
Yani ne yapıyorsunuz? Lütfen üslubunuzu düzeltin. Müdahale edilir yani, bu doğal bir şey yani. <laughs> Aksi düşünülmemesi gereken bir şey bu.
Yani şunu da yeri geldi söylemeyecektim ama söyleyeyim. Yani şunu da zannediyorlarsa bir gazeteci kalktı, sözde gazeteci böyle bir laf söyledi. Bu da Cumhurbaşkanı'na karşı söylenmiş bir laftır. Biz de bunun arkasına takılır gidersek oylarımız üç beş tane artar zannediyorlarsa artmaz, azalır. Böylesine galip, galiz bir hakarete sahip çıkanlara insanlar e, gerçekten hatta kendilerine yakın, yatkın bile olan olsalar insanlar bunu tekrar gözden geçirirler.
Tabii tabii bu biraz da şeye e, bir, bir sosyal medya Twitter ahalisi var. Orada bir yan, yankı odası var.
Bir troll dili.
E, onlar zannediyorlar ki evet yani herkes, Türkiye'deki yaşayan herkes Sedef Kabaş yalnız değildir, yaşasın, işte atasözü söyledi, hiçbir suçu yok falan, hani bu duyguda olduğunu zannediyorlar vatandaşların tümünün.
Ne yazık.
Halbuki yani geniş bir sağduyulu kesim var. Bunun sadece AK Partili değil, yani AK Partilisi, C H P'lisi de olmaz.
Tabii ki.
Geniş sağduyulu bir kesim onun ölçüsünü veriyor.
Şimdi millet yolda yürüyor. Şurada çıkalım e, sizin televizyonun önüne yüz kişiyi çevirelim.
Tabii bu
Cumhurbaşkanımıza e, söylenen bu sözü tasvip ediyor musunuz diye. İnanın ki doksanı doksan beşi olur mu öyle saçma şey diyerek kenara atar.
doğru söylüyorsunuz. Yani ben kişisel olarak, yani gerçi bir daha burada söylemek istiyorum. Gece yarısı gözaltına alınmasını da tutuklanmasını da doğru bulmuyorum. Fakat bu hakarete de şiddetle karşıyım. E, ikisini ayırarak e, bu ikisinin de altını çizmek istiyorum.